İyi akşamlar sevgili akrep burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Önümüzdeki günlerin içerisinde bakalım sizleri neler bekliyor diyoruz ve başlıyoruz. Bakın burada birilerinin kavuşma anı. İki birbirini seven kişiler kavuşuyorlar. Hatta birinin adağı var. Adaklarını da yerlerine getireceklerini görüyorum. Evet sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar dinleyebilirler. Bu önümüzdeki günlerin içerisinde büyük çalışmalarla ve yeni yeni projelerle uğraşabilirsiniz. Aynı zamanda geleceğinizle alakalı büyük yatırımlar da yapabilirsiniz. Bir de böyle geçmiş ve gelecekle alakalı böyle kafanızda sorgulamaların olduğunu görüyorum. Ve İnşallah ileriye doğru büyük böyle başarılar elde edebilirsiniz. Şuradaki kaplan panteri görüyorsunuz. Sanki önünüze karşınıza çıkan büyük fırsatlar olacak ve o fırsatları inşallah çok büyük ve güzel bir şekilde değerlendireceksiniz diyorum. Bir de burada görüyorsunuz ikili ikili insanlar. Yani böyle birilerinin aşk anlamında beklediği kişilerin dönüşleriyle birlikte ya da yeni karşılarına çıkan insanlarla böyle büyük aşkların içerisine girip ileriye yönelik kararlar aldığını görüyorum. Hanenizin içerisine sevgili akrepler gerçekten güneş doğacak. O güneş gerçekten çoktandır hayatınızda yaşadığınız o sıkıntılar, problemlerin üzerine doğacak ve inşallah sizi ısıtacak, aydınlatacak diyorum. Yalnız şurada biri birine böyle laf söyle. Yani ağzı lafla dolu. Yani karşı tarafa sanki bir şeyler söyleyecek ya da kızdığı birine laf söyleyecek ama kendini tutuyor. Ama tutarken tutarken en son böyle bir patlama anı ve birilerinin kalbini de kırabilirsiniz diyorum. Ve bu önümüzdeki günlerde ve haftaların içerisinde böyle birileriyle yüzleşme, hesaplaşma, bir de geçmişte geleceği ya da yaşadığınız olayları böyle sorgulayacaksınız. Bazılarının da hayatında böyle bir ciddi anlamda temizlik yaptığını görüyorum. Yani birilerini hayatından çıkaracak. Yani 10 kişi var ise diyelim ki çevresinde insan, Böyle iyi kötüyü ayırt ederek böyle 3'e 4'e indirecek gibi. Yani hayatınızda ciddi anlamda bu insanlara demek ki o güvenmediğiniz ya da size darbe indiren ya da bunların size yaşatılan şeylerin artık farkına varıp böyle iyi bir temizlik yapacaksınız hayatınızda. Eş, dost, arkadaş, akraba gibi. Bakın şurada da bir tane ceylan. Ceylan şans demektir. Kapalı olan kısmetiniz inşallah artık açılıyor. Özellikle sevgiyle alakalı, daha çok aşkla alakalı gerçekten büyük mutluluklar sizleri bekliyor gibi. Bakın hep bir yerlerde birileri karşılıklı ama sevgiyle. Bakın yine burada birileri karşılıklı oturmuş masa başına yemek yiyor. 3 gün içerisinde. Yine burada biri karşılıklı görüşme. Şurada burası yeni tanışan insanlar sanki tokalaşıyorlar. Birilerinin de büyük hayallerinin olduğunu görüyorum. Geleceğiyle alakalı büyük hayaller ve Rabbim bir yerlerden sebep verecek ve inşallah her ne ise çok büyük yatırımlar yaptığını görüyorum. Hem de çok büyük yatırımlar. Bu bakın tam altta aslan görüyorsunuz. Üzerinde de balık çıkmış. Yani aslan güç demektir. Ciddi anlamda böyle bir hayatınıza güçlenmeler olacak. Parasal anlamda yükselmeler, konum olarak ya da kendi işini kurmak gibi hayalleri olanlar ya da bulunduğumuz yerlerde böyle yükselmek gibi. Yani aslan tek güç, parasal anlamda baya baya güçlenebilirsiniz sevgili akrepler. Burada bir bayrak çıkmış. Bayraklı kapılarda kimin ne isteği ne beklentisi iş olabilir. Mahkemelik davalarınız olabilir. Her ne ise devlet kapılarından beklentileriniz böyle 2 haftalık bir süreç içerisinde beklentileriniz birdenbire gelen haberlerle birlikte gerçekleşebilir diyorum. Bazılarının da böyle seyahat, kiminin yurt dışıyla bağlantılı olacak. Burada da iki dev görüyorsunuz. İki dev adam böyle taht başına oturuyor. Yani iki güç birleşecek ve çok büyük, bu bir devletle alakalı da olabilir. Yani iki devin bir araya gelerek gücüne güç kattığını görüyorum. Böyle resmen ay doğacak. Böyle çok güçlü bir adam. Bu da bu da. Burası sanki daha güçlü. Bu tarafa destek veriyor. İkisinin gücü ve ikisinin birbirine olan desteğiyle birlikte çok büyük, böyle birdenbire daha da büyüyecekler. Daha büyük imparatorluklar hükmeden yöneten iki büyük devlet de olabilir. Orayı tam algılayamadım.
Neyse hanelerinizin içerisine ay doğacak. Gerçekten ay da değil, güneş doğacak ve hayatınızda çoktandır hayallerini kurduğunuz çok şeyin birdenbire gerçekleştiğini siz kendiniz de göreceksiniz inşallah Rabbimin izniyle. Yalnız şurada bir hasta, birilerinin böyle bir kadın hastası olanlar var. Annedir, teyzedir, anneannedir, babaannedir. Yani biraz yaşlı ve sıkıntılı görüyorum. Allah'ım şifasını versin. Eğer ki çok hastaysa Rabbim iki iyilikten birini versin. Kurban olduğum Allah kendisi daha iyi biliyor. Anahtar çıkmış. Anahtar şans anahtarı. Yatırım amaçlı olabilir. Yani yatırım için ev alabilir, bina alabilir ya da dükkan alabilir gibi yatırım amaçlı böyle ellerinizde anahtarlar görüyorum. Burada bir kulak çıkmış. Kulak haber demektir. Birileri bir yerlerden haberler bekliyor. Beklediğiniz haberler an meselesi, yani yakın zaman içinde 3-5 gün içerisinde gelecek gelen haberlerle sanki siz baya baya bir ferahlayacaksınız. Selamete çıkacaksınız inşallah. S harfi çıkmış. Sinan, Sedat, Serhat. Buna benzeyen bir isim sanki böyle başka bir şehirde ya da yurt dışıyla bağlantılı bir işinin olduğunu görüyorum. Ya 2 gün ya da 2 haftalık bir süreç içerisinde bir kağıda imza atıyor ve elini kaldırmış şükür duası ediyor. Allah dualarını kabul ediyor yani her ne ise amacına ulaşacak. Burada bir yine at resmen şaha kalkmış uçarak gidiyor. Şurada hamile bir bayan çıkmış. Çocuğu olmayıp da çocuk isteyen ya da vardır çocuğu bir çocuk daha isteyen. Her kim var ise yakın zaman içerisinde E harfi çıkmış. E harfli bir bayan. Çocuk sahibi olacak inşallah. Allah'ım gönlünüze göre versin Rabbim. Her ne muradınız var ise Rabbim tez zamanda nasip etsin. Burada da güçlü bir adam yine bir kartalı sanki kucaklamış. Güç elde edecek. Gücüne tekrardan güç katacak. Devletle alakalı sanki böyle büyük bir iş mi alacak? Devletle bağlantılı ya da çalışıyor da yurt dışıyla mı, yollarla alakalı her ne ise büyük bir işe imza atabilir diyorum. Aşksal anlamda da yine diyorum sanki birilerinin böyle yeni yeni insanlarla tanıştığını ve hani birdenbire böyle özellikle büyük aşklara ihtiyaç duyan, çoktandır sevgiden uzak kalan ki siz sevgili akrepler aşkta baya baya yıllarca yıkım yaşadınız ama inşallah bu yılın geri kalan günleri, haftaları, ayları size gerçekten aydınlık getirecek ve aşkta da kazanacaksınız. Aşkta da kazanacaksınız.
Hisleriniz zaten sizin çok kuvvetli. Siz kendiniz de farkında olabilirsiniz. O içinizdeki garip heyecan var ya, hani böyle ifade edemediğiniz heyecan aslında büyük mutluluklara, büyük mutlulukların habercisi diyorum. Sadece böyle bugünlerde bir şeylerinizi kaybetme ya da böyle hırsızlık durumlarına dikkat ederseniz sizin için iyi olabilir. Böyle bir garip bir kargaşa içerisinde bir kapkaç olayı gibi. Yani bu gibi şeylere lütfen biraz dikkat edin derim sevgili akrepler. Evet, bir şeyler açılırken illa bir yerden pürüz çıkar. Hani her şey dört dörtlük olmuyor. Yani bir yerden bir sıkıntı ya da sıkıntı gelir üst üste, hepsi bir anda gelir. Ya da bir şey çok iyi olur ya da böyle insan gülmeye korkar. Hani iyi bir şey olur da korkar. Yine mi kötü bir şey olacak gülüyorum diye veya aynen öyle. Hani biri iyi olur da belki ama çok büyük kötü değil. Küçük küçük problemler tabii ki de insanız, hayattayız. İlla ki küçük problemlerle de karşılaşabilirsiniz. Ona da hani her şey dört dörtlük demiyorum. Zaten Rabbim hiç kimseyi dört başı mağrur yaratmamış. Burayı seçelim. Parasal anlamda gerçekten bu gelen paralar neyin nesi ise gelen paralarınızı büyük yatırımlara, iş kurma, yani atıyorum gayrimenkul olabilir. Ya da böyle imparatorluk kurmak olabilir. Çok kişinin yönetici pozisyonlarına geleceğini görüyorum. Bulunduğu yerde yükselme olabilir. Kendi işlerini kurup yükselme olabilir. 2 vakte kadar, 2 gün 2 hafta en geç, yani toplamda bu ayla giren ayın içerisinde çok büyük kutlamalar yapabilirsiniz. Büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz sevgili akrep burçları. Ve beklediğiniz kişiler her an dönüş yapabilir. Sanki böyle ya çoktandır beklediğiniz kişi olabilir, aşk anlamında diyorum, ya da hani bir yakın zamanlarda kırgınlık yaşadığınız kişiler de olabilir. Sanki biri de 6-7 yıldır ya da 6-7 aydır böyle bir ayrılık yaşamış. Hala o kişiyi bekliyor gibi bir olay var. Ya 3 gün ya 3 hafta ya da giren ayın 3'üne kadar o beklediği kişi gelecek. Öncelik böyle bir yüzleşme, hesaplaşma gibi bir şeyler olacak ama sonuç aydınlık görünüyor. Sonuç yani o kırgınlıklar bitecek. Kavgayla bitecek ama ne olacak? Sonuç mutluluk. Çünkü karşı tarafın büyük aşkla, mutlulukla geldiğini görüyorum.
Son olarak bakayım. Çok emek verdiniz, çok mücadele verdiniz sevgili akrepler. İnşallah artık emeğinizin mükafatını fazlasıyla alacaksınız diyorum. Yani verdiğiniz emeğin meyvesini yiyeceksiniz çok yakın bir zaman içerisinde. Bazılarının yurt dışıyla ya da yollarla alakalı işlerinin olduğunu görüyorum. O yollar açık. Eğitimle alakalı da olabilir, işi gereği de olabilir. Birdenbire o kapalan ya da kapanan kapılarınız ya da kapalı kapılarınız ardına kadar açılacak. Çok büyük mucizelerle karşılaşacaksınız diyorum. Allah'ım hayırlısını versin. Ne veriyorsa her şeyin hayırlısını versin ve tez zamanda kurban olduğum Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin inşallah. Ardına kadar açsın. Yıllarca beklediğiniz her ne var ise tez zamanda Rabbim nasip etsin inşallah diyorum. Hakkınızı helal edin sevgili akrepler. Bugünlük bu kadar. İnşallah 12 gün sonra tekrardan görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.